Bu Rıza babamın neyi var yine böyle tut yemiş bülbül gibi?
Sen kendi işine bak. Abi, e, namazını kılsan da diyorum bak masayı hazırlıyoruz, yemek yesek.
Ömer, nereye?
Çöpe çıkıyorum. Bu saatte başka nereye olacak?
Çöpe ben çıkacağım. Sen otur.
Yok baba, ne gerek var?
Otur dedim. Hoş geldin. Evine hoş geldin oğlum.
İçeri buyurmaz mısınız?
Ben, ben bilmem ki.
Buyurun lütfen.
Ben daha önce siz burada otururken hiç bu eve gelmemiştim. Kısmet bugüneymiş. Demek benim kızım bu evin hanımıymış. Sen artık döndün mü?
Ben geldim size haber verecektim.
Yo yo, bir önemi yok.
Rıza Bey, ben Ömer'le de konuşmak istiyorum. Söylediniz mi geldiğimi?
Söylemedim. Daha kimseye döndüğünü söylemedim. Peki sen bu evde kalacak mısın? Kalabilecek misin oğlum?
Burası benim evim.
Allah Allah. Ne kadar oldu abim? Nerede kaldı böyle bu kadar saat çöp olur mu ya?
Ya ben öldüm acımdan ya. Yani kusura bakmayın, hiç aristokratlar gibi falan bekleyemeyeceğim. Ben başlıyorum.
Ömer sen nereye?
Babama bakacağım işte, merak ettim. Bir şey mi oldu, gelmedi.
Dur ben de geleyim seninle.
Sen niye geliyormuşsun?
E sen sokağa bakarsın, ben de apartmanın içine bakarım işte.
Ben de fistül kurtlar gibi oldum. Ben de.
Ye ye.
Ne işin var senin burada? Baba! Senin ne işin var bunun yanında?
Ömer!
Ömer ben eve geri döndüm.
Evine mi döndün? Ben sana ne demiştim ha? Ne demiştim ben sana?
Ömer seninle konuşmak istiyorum. Bak ben senin düşmanın değilim. Sen benim karımın kardeşisin.
Sen benim anamın katilisin. Sen benim ablamın katilisin. O ruh hastası onları değil seni öldürmeliydi.
Ömer gel buraya.
Çocuk işte. Kendi de bilmiyor ki ne dediğini. Acısını üzerine salıyor işte.
İstediğini yapsın. Ben bu düşmanlığı yeneceğim.
Yenersin. Vermişsin ya kararını. Dönmüşsün evine. Hoş geldin.
Sen nasıl o adamın ayağına gidersin baba? Nasıl gidip de hoş geldin dersin?
Adam adam dediğin senin enişten. Ablanı onun nikahı altındayken toprağa verdim. Adam şimdi kendi evine dönüyor. Senden izin mi isteyecekti ha? Kime hesap verecekti?
Abi bir şey mi gelmiş?
Ay resmen ağzım açık kaldı.
Efendi gibi otur oturduğun yerde. Konuşup anlaşacaksın Ömer. Bu öfkenin, bu nefretin kimseye faydası yok. Ama konuşmanın, anlamanın ve de dinlemenin faydası var. Eğer üzerinde birazcık babalık hakkın varsa, eğer babanın hatırını sayıyorsan eniştene terbiyesizlik etmeyeceksin.
O adam benim eniştem değil.
Ee, ben biraz içeriye uzanıyorum. Tamam. Görüşürüz. Hadi aç sarı şeker.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.